Arkadaşlar dördüncü video çekimine hoş geldiniz. Ve sizlerle Poki'den oyunlar oynayacağız. Arkadaşlar dördüncü video çekimine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Poki'den oyunlar oynayacağız. Yanımda Alya var yine her zamanki gibi. Bu sefer bunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi bu da bir zombi öldürme oyunu. Ne yapalım değil mi? Ve başla.
Sana kapı bende.
Arkadaşlar bu tür oyunları oynamak için Poki'ye girin. Google'dan unutmayın.
Bitti.
Her zaman söylüyorum zaten. Arkadaşlar. Alya gebereceksin.
Kapı.
Aa,
Kapı var. Bunu sen bakarsın abi. Kaç paramız? Oo, hiç paramız kalmadı.
evet.
Ay yeşil silah aldım ben abi.
Ben aldım.
Abi ya.
<laughs> Alya biraz sinirlendi.
Peki.
Yazmış.
Ya baba silah değiştirmiyor. Silah değiştirmem izin vermiyor.
Arkadaşlar dördüncü video çekimine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Poki'den oyunlar oynayacağız. İşte bunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi önceden. Yanında Alya var. Ya bu, bu tür oyunları oynamak istiyorsanız Poki'ye Poki'ye girin Google'a. Hep söylüyorum. Yine söylüyorum. Başla.
Ben de
Ben Abone olun, like atmayı, bildirim yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sarı kafa! Ya demiştim en güçlü karakter diye bu oyunda.
Aa, nasıl? Çok güçlü gelmiyordu. Çok da geliyordu. Tamam bunu. Monster kafa doğru.
Geber!
Aa, portal.
Portal.
Ya küçüldü gene ya.
Yap. Portal, portal.
Aa, silah.
Baş.
Ben de istemiştim bunu. Abi ben.
Ben bunu. Ali dur, bırak bırak. Gel.
Niye dedim?
Ali öldürme. Böyle dön.
Niye ki?
Dön dön. Onları bir sürpriz yapacağız arkadaşlar. Aa, Ali gel gel buraya gel. Böyle. Altı ateş gidiyoruz hadi. Böyle bir şey var mı arkada? Var.
Yakalayamazsınız. Bitti.
Oyun çok fena. Şimdi bir deneme bir iki üç yapacağız. Aa dur. Burada tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi silah gelecek.
Ben burada duracağım.
Ben.
Ben şöyle ben, ben burada saklanayım.
Ali burada dur, burada burada. Ali burada dur. Koş. Ali, Ali hiç söz dinlemiyor. Şey. Hadi benim bana Ali. Böyle arkadaşlar öleceğim. Öldüm.
Abi, abi ben kaçmıştım.
Bir de Ali bu yüzden dışarı çıkamıyorum. Bıktım ya.
Tabii ben burada. Ben öldürürüm abi. Ben öldürmüyorum. Hiç ölmüyorum.
Tamam silah gelecek.
Bu sefer hiç ölmedim değil mi abi?
Hadi yürü. Ya. Ooo.
Ya bu ne? Bu ne? O ne be?
Ali'nin kafası gibi ha.
Hiç güzel değil o sarı.
Ben aldım ama.
Hiç tamam. Ben işte şuna koydum.
Arkadaşlar Alya o silah küçücük. Çıldı. Hayır bu Alya az önce de kayboldu.
Ben de aldım o silahı.
Aa, bana ne? Başla. Ben oraya bakacağım. Sen oraya bak.
Ben zaten buraya hep bakıyorum.
Tamam.
Ne? Benim o silahı Ya şey nerede? Baba?
Değil
Ne zaman?
Ha şimdi geberin lan. Peki. E, arkadaşlar benim karakterim
Girdiler içeriye.
Arkadaşlar benim karakterim Erik Dalı oynuyor.
Anam! Anam sürprizim var onlara.
Uhu.
Ben bunlardan kaçmasını bilirim.
Ya bu tur bitince de başka oyun oynayacağız. Gelmiyor.
Ben bu sefer, bu sefer seni patlatacağım.
Bak. Hala yardım.
Ay,
Unutmadım. Bağlayalım. Ne olacak? Ya Alya. Şimdi bunu oynayacağız.
neydi ya adını? Anne unuttum.
Arkadaşlar bu oyun bak. Adı burada yazıyor. Onu bir kağıda yazın. Oynarsınız. Men. Tipi, tipleri, Alya'nın tipi bu. Benim tipim örümcek adam. Arkada kuzenim kuzenimin Yusuf'un tipi.
Abi.
Bu da Yusuf, Yusuf ailesinin tipi. Ha.
E, ben e, saçımı kahverengi.
Saçını kahverengi.
Aha. Kahverengi.
Değil mi?
Hayır, diğer.
Tamam. Arkadaşlar Alya bunu istiyor.
Güzel oldu mu arkadaşlar benim karakterim?
Yoruma yaz.
Evet.
Alya senin şeyini pembe yapalım mı?
Aa.
Tamam.
Mavi güzel.
Bak. Hadi başlıyoruz o zaman. Turnuva diyoruz. dokuz seçiyoruz. Ve bir bu arkadaşlar ben bunu çok sevdiğim için.
Evet, biz bunu çok seviyoruz. Hep abim kazanıyor bu oyunda.
<laughs>
Sensiz abi?
Ay şu bombalıyı kazan. Şu.
Şunu seçtim. Bir de bu e, yapraklıyı.
beş, altı, yedi.
Neyse.
Ali şurada bir.
Eee, mingi mingi mingi.
O yasak. yedi. Ali seçtin ya.
He? İşte bile seçmedim.
Seçtin.
Bir tane bile seçmedim.
E sen bunu seçtin, bir de bunu seçtin ya.
Evet. Hayır, onu sen seçtin.
Onu sen seçtin.
Sen.
Hayır, yoruma yazın.
Hayır, ben seçtim.
Ne kafa gidiyor.
Ama ben bu şunu şunu seçtim.
Şimdi eğer yeşil ışık, kırmızı ışık
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
ve iki kişilik diyoruz ve başlıyoruz.
Hepimiz oynuyoruz arkadaşlar. Bu sefer Kübra oynamıyor, robot oynuyor. Oha, benim yerime bak. Ben her yerde gidebilirim ha.
Ben bir tek yerim var abi.
Abimin iki yeri var. O doğru yerdeymişim. Bu sefer benim iki yerim. Ben bu sefer köşede duracağım. Oo, doğru yerdeymişim.
Hayır.
Doğru yerdeymişim. Bu sefer ben doğru yerdeyim. Burada. Anam doğru yerde değilmişim. Üç yerim.
Dört yerim arkadaşlar.
Kübra'yla Yusuf'un bir yere.
Git lan git. Uç.
O doğru yerdeymişim.
Ha Yusuf eledik arkadaşlar.
<laughs> Kübra'yla üçümüz kaldık. Abim, ben ve de Kübra. Doğru yerdeymişim arkadaşlar.
Hala Olaf ve de değil.
Ben ben burada okey.
Bir de.
Üç yerim, üç yerim.
Bir yerim, bir yerim.
Kübra'nın e, her zamanki gibi iki yeri. Burada.
Hayır.
İki yerim.
Bir yer.
En çok ben, en çok benim yerim burada.
Ayrıca o dil çıkarmayı boş verin siz. Bunun kafa gidik ya.
Oo. Ölüyordum. Üçümüzün de bir yeri arkadaşlar.
Hadi geber hadi abi hadi. <laughs> Alya sonra da iktirdi.
İki. Yani sonunda sonunda e, oraya gittim. Kübra benim benim hızımda şey.
Pembe.
Pem ay e, beyaz sıfır. Pembe bir, ikimiz üçüz abi. Seni asla aldım.
Alya Kübra Yusuf. Alya.
Sen tıkla. Sen de bir al.
Tamam. Tamamdır. Aman atma ha. Dur lan. Kanca yamuk yere gidiyor.
Tam burada yerim.
Ya tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben bunu niye? Ha, tamam. Artık almayacağım seni.
Ben de seni.
Sadece.
Ben Kübra'yı alacağım. Sen de Yusuf'a da buradayım.
Ay pardon pardon. Pardon. Al yakala. Oh! Ale ben yapmadım. Ay yakala tamam bitti. Tövbe tövbe. Allah! <laughs>
Ha, Kübra ben niye alıyorum?
Arkadaşlar.
Yanlışlıkla aldım.
Ya, tövbe.
Ali beni yakalarsan işim bitti.
Anasını Kübra'yı almaya çalışıyorum, Yusuf alıyor. Kübra gel buraya.
Beraber hayır arkadaşlar, berabere bizim bu maç. Ya da biz kazanırız. Biz kazanacağız arkadaşlar.
İkimiz kazanacağız. Ya abi hayır benim.
Ali ben de abak. Ali mızıkçılık yap.
Hı.
Ne lan? Biz kazandık. Hayır hayır hayır. Yes. Arkadaşlar Ali. <laughs> Ali küstü. Evet, aha.
Ben hemen Yusuf'u öldüreceğim.
Ben birim.
Ben de birim.
Aha.
Ben ikiyim. Ya.
Hayır. Hayır. Geber.
Abi Yusuf'un işini bitirmesin.
Ali pardon. Ali pardon. Çok pardon. Çok pardon bak. Beni öldürdü. Sen kaçsın?
Ben eee üçüm. Oha Yusuf'a bak. Dört. On sana. On sana. Hı, hı. Aa yanlış mı? Beni kim öldürdü Allah aşkına? Beş. Allah külle.
Ali altısın.
Sen kaçtın?
Ben altıyım. Ay sen yedisin şimdi. Arkadaşlar en, en çok Ali ya. Şimdi benim. E ben ne yapayım ya?
Yusuf abi öldürdü ya. Oğlan Yusuf şey.
Ya arkadaşlar. Bu nedir?
Ben de sekizim.
Arkadaşlar.
O ben dokuzum.
Ben de dokuzum.
Ben
Ben onum.
ben o ben on oldum şimdi.
Arkadaşlar Ali hava atarken oynasın bence, ne dersiniz? Hey!